Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz Fatih Erbakan'ın 15 yaşında bir kız gerekli olgunluğa erişmiştir, İsterse evlenebilir sözünü vatandaşa soracağız. Bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Katıl butonumuz artık aktif hale geldi. Desteklerinizi bekliyoruz. Buyurun izleyelim.
15 yaşında kız çocuğu yeterli olgunluğa gelmiştir. Kendi kızlarını bunu söyleyenler 15 yaşında evlendiriyorlar mı acaba? Kaç tane kızlarını 15 yaşında evlendirmişler yeterli olgunluğa gelip de? Bunu sormak isterim.
11 yaşında, 15 yaşında kim veriyorsa kızını versin, olgunlaşsın. Öyle bir mantık var mı abiciğim? 11 yaşında, 14 yaşında zaten çocuktur.
15 yaş diyor, olgundur diyor abi.
Abi o çocuktur demek ki genler öyle verdiği için. Diyecek bir şey yok bunlara.
Yani 15 yaşında bir kız evlenip nasıl o yuvaya anne olur, nasıl çocuk doğurur?
İşte bilemiyorum onu ben.
Bunlar yıl olmuş 2020. Bunlar neden konuşuluyor abi?
Zihniyete bak abiciğim, zihniyete bak, hizaya gel. Bunların zihniyeti böyle bunların. Boşa demiyorlar 5 kadın bir erkeğe helaldir. Bunlara ne diyebilirsin abi? Hiçbir şey diyemezsin. Allah bunları ıslah eylesin.
Valla vatandaşın düşündükleri belli de esas bu zihniyetin yaygınlaşması toplumda çok hoş olmayan bir durum. Daha bilinçli, daha özgür, daha çağdaş insan düşüncelerinin olması gerektiğini düşünüyorum.
Bu zihniyetten var mıdır hala bir %5, %10 ülkemizde?
Olduğuna göre hala da bunlar konuşulabiliyor. Muhakkak var.
Yani diyecek bir şey yok yani. Şok oldum ben yani. Ya bu bir nevi teşvik etmektir. Başka bir şey değildir yani. Ya bence kesinlikle bununla ilgili bir işlem yapılması gerekiyor. Yani bir suç. Yani bence bu yapılan bir suçtur yani. İnsanlık suçudur. Ya ben hatta yani hükümetin veyahut da gerekli yerlerin nasıl bu kadar sessiz kaldığını inanamıyorum yani. Halk olarak gerekli şeyi yapıldı diye düşünüyorum. Hani
15 yaşında bir insanın evlenmesi.
15 bile değil, 13-14 dedi diye hatırlıyorum. Yani şöyle ki şöyle bir zamanda böyle bir açıklama yapılması yani inanılmaz da içimizi acıttı yani. Ve şahsen benim çok içimi acıttı yani.
Vallahi abi onun Allah belasını versin. Öyle bir adam öyle bir şey düşünüyorsa gönderin onu daha kafasına sıkın gitsin yani. Bence benim düşüncem bu yani.
Hiçbir şekilde ve şartla evlenemez diyor.
Ya benim 10 yaşında kızım var. Ne 5 sene sonra ben onu evlendireyim mi? Öyle bir zihniyet mi olur yani? Bu demek ki daha bunun beyni gelişmemiş. Anladın mı abi? Bu daha diğer taraftaki beyinlerle bir yani. Bir de bu profesör oluyor. Bu profesörse ben de kralım vallahi.
Kendi çocuğunu evlendirsin, kendi çocuğunu.
Kendi evlensin, kendi çocuğunu evlendirsin.
Kendi çocuğunu evlendirsin bakalım, evleniyor mu?
Boşuna yayıp durmasınlar böyle lüzumsuz laflar.
Türkiye gerçekleriyle uğraşsınlar, onları çözsünler, çocuklarla uğraşmasınlar.
Böyle açıklamaları neden yapıyorlar efendim?
Gündem değiştirmek, başka bir şey yok. Gündem değiştirmek.
Kendisi kızını bu şekilde verebiliyor mu? Mantığı alıyor mu?
İki tane de kızı varmış duydum.
O zaman 12 yaşında versin. Sorun değil. <laughs> Yaşlılara verecekler hani eski deyimde.
Yıl 2020 ve Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle şeylerin konuşulmasının altında ne var sizce? Vatandaş ne düşünüyor?
Kafayı karıştırıp farklı yerlere götürüyorlar insanları. Sadece gündeme girmek için.
Gündemde kalabilmek için başka ne olabilir ki? Teşekkürler.
Yani fizik olarak evlenme durumuna ulaşmış olabilir. Ama önemli olan mantalite olarak evlenme durumuna erişmiş olması. Bence 15 yaşındaki bir çocuk mantalite olarak evlenme durumuna erişmemiştir. Yok böyle bir doğru değil yani. En azından bir 18 eşit olması lazım. Kendi kararını kendi verebilmesi lazım.
Hani 15 yaşındaki bir bayan da evlenemez. Daha çocuk.
Kendi rızası vardır falan filan bu tip şeyler konuşuluyor. Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Yani ne düşüneyim ki, yanlış. Çocuk.
Doğru olmaz. O yanlış bir şey. 15 yaşındaki kız evlenemez yani bir kere 20-22 olması lazım yaş olarak. Mümkün değil yani. Yanlış düşünüyor. Olmaz öyle.
Yıl 2020'de hala bu meseleler neden konuşuluyor efendim sizce?
Vallahi onu bilemeyeceğim şimdi. Bir siyasi galiba biraz herhalde bence.
Konuyu açan profesör arkadaşı buradan kınıyorum. Bu topluma daha sosyal vaka olayları varken bu kalkıp yine gündemi değiştirmek için 14 yaşında 15 yaşında evlilik bence saçmalıktır. Çünkü o kızlarımızın evlenip Türk kadını biliyorsunuz yerlerde sürünmeye değil omuzlarda şaha kaldırmaya gerektiğini söyleyen bir Atatürk'ten maalesef ortalık bilgi sahibi olmayan cahillerin meydanına kaldığından dolayı her önüne gelen konuşuyor. Yok işte evlendirelim, yok okula yollamıyorlar. Eğitim sistemi de çöktü şu an. Kalktılar Eylül'den sonra eğitimi açacaklar. Ya kardeşim sen ilk önce uzaktan eğitimi bir sistem olarak bir çöz. Sonra sen her şey iyi ki de sen yakın eğitimde bir şey yapamıyorsun. Uzaktan eğitimle nasıl şey yapacaksın ki eğitimi şey yapıyorsun?
Yani çok yanlış. Ben öyle düşünmüyorum. 15 yaşındaki bir kız nasıl bir olgunluğa erişecek ki? Hiçbir türlü erişemez. <laughs> Yani bedenen de erişemiyor, ruhen de, evet. Teşekkürler.
Yani ben de yanlış düşünüyorum kesinlikle. Bu hayatta daha göreceği çok şey var. Çok erken.
Böyle meseleler hala nasıl konuşulabiliyor peki yıl 2020 iken?
Yani çok saçma. Biraz da ailelerin hataları. Aileler de itiyor çocukları tabii ki de.
15 yaşında çocuk evlenilir mi hiç? Bence doğru değil yani. Bu zihniyetin değişmesi lazım artık.
Var değil mi hala buna inanan?
Evet, çok hem de. Teşekkür ederim.
Ben doğru bulmuyorum yani 15 yaşında bir çocuk bence. Doğru değil bence.
Allah akıl fikir versin diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Ben karşıyım tabii ki 15 yaşında evlenilmesine. Zaten öyle bir hata yaptık. Acısını çekiyoruz.
Yani. Kesinlikle 15 yaşında bir kız çocuğu evlendirilemez. O daha çocuk. Eğitimi daha önce önemli. Teşekkürler.
Zihniyet meselesi. Yani öyle bir şeyi dile getirip 15 yaşındaki bir çocuğa kadın dediğimiz için zaten kadın cinayetleri ve tecavüzler bu ülkede had safhada ilerlemekte.
Maalesef Twitter'da binlerce kişi de desteklemiş. Yani destekleyenler de var bu sözü.
İşin kötü tarafı o zaten. Halkımızda hani öyle bir şey var ki nasıl bir zihniyet var. Hani koyun sürüsü mantığı var zaten. Bir ortaya bir şey atıyor, hepsi arkasından gidiyor. Kimse kendini düşünmüyor. Senin de çoluğun çocuğun var. Kendi çocuğuna 15 yaşındaki bir çocuğa yapılmasını istemediğin bir şeyi karşılığında empati kurabilsek aslında sıkıntı yok. Empati kuramadığımız için de hani bu olaylar çok değişeceğini zannetmiyorum.
Abi daha kötü olamaz. Ne diyeyim ya? Daha kötü olamaz. Biraz daha böyle gelişeyim, biraz daha böyle. Bunlar yanlış, ayıptır. Olmaz. Ayıptan daha ayıptır. Yani konu açmak istemiyorum. Boş ver.
Olmayı zorlaştırmak, pahalılaştırmak, imkansızlaştırmak için bunları çıkarmış. Bu kutucuğumuzda grafikte gördüğünüz son bir maddemiz var. İnşallah onu da bir anlatayım. Erken yaşta evliliğe hapis cezası konusu. Bakınız bu ülkede 15, 16, 17 yaşında gençler karşılıklı rızayla, anne babalarının da rızasıyla evlenmişler. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle yuva kurmuşlar. Bu evlilikten çocukları olmuş fakat 8 sene, 10 sene, 5 sene sonra polis geliyor, babayı erken yaşta kız çocuğunu alıkoydun. Erken yaşta, küçük yaşta kız çocuğuna affedersiniz tacizde bulundun diye kendi eşinden bahsediyor. Babayı alıp hapse götürüyor. Bu şu anda Türkiye'de uygulanan bir olay. On binlerce baba erken yaşta evlenmiş Allah'ın emri, peygamberin kavliyle, anne baba rızasıyla, kız tarafının kızın da annesinin babasının rızasıyla, kızın kendisinin de rızasıyla
Ama o yaşta çocuğun rızası olur mu Sayın Erbakan?
Elbette ki olur. Bizim medeni kanunumuzu ithal ettiğimiz İsviçre'de bugün kız çocuğu için evlenme yaşı 15'ten başlıyor. Tabii ki bizim dediğimiz gibi rıza aranmak şartıyla diyor. Çok bu kanunları ithal ettikleri, hayran oldukları, ta yıllar önce medeni kanunumuzu medenileşeceğiz, modernleşeceğiz diye getirdiğiniz İsviçre dahi sizden fıtrata daha uygun bir uygulama yapıyor. 15 yaş ve üzerinde evlenmesi rızanın olması şartıyla mümkün. Şimdi bunları alıyorsunuz, hapse atıyorsunuz. Aynı şekilde gayrimeşru olarak bu yapıldığında hiçbir cezası, hiçbir suçu yok. Yani 40-50 yaşında bir adam nikahsız, resmi nikah olmadan, imam nikahı olmadan 15-16 yaşında bir kız çocuğuyla birliktelik yaşarsa, hatta o kız çocuğundan çocuğu olursa nikahsız bir şekilde bunun bir cezası, bir suçu, hapsi, hiçbir sorgulaması, hiçbir şey yok. Devletin nikah cüzdanı verdiği, evlenme cüzdanı verdiği, anne babanın razı olduğu, tarafların razı olduğu, evlenmiş, 20-30 yaşlarına gelmişler, çoluk çocuk sahibi olmuşlar. Götürüyorsun, babayı hapse atıyorsun, o hanımı da, o çocukları da perişan ediyorsun. Bu noktada iki önemli husus var. Bir tanesi hem ana muhalefet partisi CHP, hem iktidar partisi.
Çok kısa diğer başlıklarla devam edeceğiz çünkü.
Evet, iktidar ortakları seçimlerden önce bu erken yaşta evlenme mağdurlarına Biz çözüm getireceğiz diye bas bas bağırdılar. Geçtiğimiz haftalarda mecliste infaz düzenlemesi kanunu biliyorsunuz görüşüldü. İnfaz düzenlemesi yasası ve burada ne CHP, ne MHP, ne AK Parti bu babaların mağduriyetini, erken yaşta evlilik mağdurlarının mağduriyetini gidermek için bir adım bile atmadılar. AK Parti muhalefete suçu attı. Efendim ben uzlaşamıyorum, toplumsal mutabakat arıyorum, mutabık kalamıyorum. Halbuki diğer taraftan ne anayasayı değiştirirken, ne başkanlık sistemini getirirken, ne jet hızıyla bir gecede kaç tane kanunu meclisten geçirirken hiçbir mutabakat aramayan AK Parti MHP koalisyonu burada ne olduysa işi bu mutabakata getirdi. Ve bunlar cezaevinde unutuldu. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle, anne baba rızasıyla, tarafların rızasıyla 16-17 yaşında evlenen çiftlerin babaları, eşleri cezaevinde unutuldu. Bu noktada topluma verilen sözler tutulmamış oldu.